Evet, merhaba arkadaşlar. Bu defa sildiğim bir bey kaşı. Böyle bir kurban gene. Bakın burada şunu göstermek için çekiyorum. Hep derler ya, gene hep ben bu aralar iş, işliyorum bu konuyu. Çünkü e, yedi seans sekiz seans sildirme mağdurlarının hep söylediği şey bu. E, bakın boyalarınız nasıl çıkıyor diye. Bu kaş çok kanadı. Bakın buna silme yaptım. Şöyle yakından. Bakın görüyor musunuz? Kanadı. Kanadığı için bu görüntü oluyor. Yani bu şu anda çıkan boyalar boya değil. O üç seans dört seans devam eden arkadaşlar e, şanslarını zorlamasınlar. E, hep böyle eğer her gittikleri yerde e, seansta bu görüntüyü görüyorlarsa bıraksınlar. Çünkü dediğim gibi o demek ki kanadığı için o görüntü oluyor. Yani normalde benim burada solüsyonu verdiğim gibi çıkması lazım. Yani sildiğim zaman böyle kahverengi gelmemesi lazım. Bakın bunu silme yaptım. Kanadı. Kanadığı için üzerine solüsyon gelince reaksiyona giriyor. Rengi kahverengi oluyor. Ya da siyah çıkıyor. Yani pamuğa çık, siyah çıkıyor. Bakın pamuğa bakın. Kan. Kanadığı için. Tamam.